Değiller lan.
Hile değil de adamlar güzel vuruyor, onu diyor.
Olabilir.
Yoksa yani benim de bir %84 headshot oranım var yani.
Anam.
Ah, o da iyi.
Aso'yla biz longa gidiyoruz abiler. Falan.
Ben B'deyim.
Aa!
Aso gel Aso.
Aa!
Ne oluyor lan?
Lan sende var.
Dark dark geliyor. Short olabilir.
Ya lan ne?
Long var.
Anam.
Short short.
Tecavüz oldu.
Aso var Aso.
Dört tane short girdi. Dört tane short.
Ama ben dark gördüm dedim.
Ha?
Aso sen onları öldürürsün.
Bomba bizde lan. Bomba bizde, dur. Dur dur, bakma bakma. Bomba burada, ben görüyorum. Arkadan gelirse.
Çocuğun ağzına sıçtılar kanka.
Lan ne bombası ne bakması, adamlar eve mi atladı eve mi?
Sağda da var, solda da var. Üstünde de var. Aldı gidiyor bombayı. Kurdu bile.
Almış bile adam, anasını satayım.
Bak bomba sende kanka.
La aa! Ciddi misin lan sen?
Namus gitti.
Vallahi gitti. Ben hiç duymadım onun arkadan geldiğini.
<clears throat>
Long rush yapak mı lan? Şşş.
Abi
Dur hele ya.
Olabilir.
götümüze sıkacak kanka.
Hadi hadi long long. Hadi long long long. Long.
Ben B'ye tek gidiyorum. Siz long rush'la.
Bak ya.
Lan yanıcı atacağım.
Oğlum sıçmış mısın?
Kanka gene mid'e yanıcı attılar. Short giriyor. Short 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 short.
Var var var, solda yakın.
Ananı.
Çok güzel.
Abo. Abo.
Short girmiş.
Silahları toplasana.
Short girmiş.
Oğlum dur.
Ya bomba bize, bomba bize, bomba bize.
Lan bomba bizde lan. Oğlum.
Short short girmiş, geliyor geliyor, gitme.
<laughs> Hasan arkaya bak.
Tamam tamam.
Ben...
Git. Geliyor lan.
Dur lan dur.
Oğlum avantajlı lan, pite geçsin.
Dur.
AWP mi almış o?
O bıçakladı ya kanka.
Bakma bakma bakma.
Gene bıçakla.
Evet. 84 vurdum kanka. 84 vurdum.
Kanka.
Ne?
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 Hile kanka.
O nasıl oldu lan?
Ne?
O nasıl oldu lan?
<laughs> Güzel oldu.
Öyle bir şey var mı?
Var canım ya olmasın gördün mü az önce?
AWP istiyor musun Tunga? Tunga.
Ora mermi geçiyor mu oğlum?
Abi ver ver. Getiriyor. Da yani kafama
Beni
Uzuna geliyor.
nasıl isabet etti tek tek tam. Hasan yanlış. Mid var mid. Short
B'ye flash geldi.
Öldüm.
Al, mid rushlayacak.
short short girdi sanırım ha. Şey var mid var mid. Hasan AWP çek. Hasan normal.
Çok yakın ya.
Ya sen nereden? Niye yukarıyı kesiyorsun ki sen?
Tünel var.
Aldım birini. Bir tanesi eğer aldım o tüneli.
Bir daha var mı? Short öldüm.
Kanka short 71 vurdum. Short. Bomba olabilir.
Burada. Ya sen oğlum bu adamlarda bir şey var ya. Bom nereden biliyor canımın öyle az kaldığını?
Lan B'de.
Yok abi ben gene gel başladı CS'ye girdik ya.
Ağlama ağlama.
Hadi birinin 29 canı var.
Bunlar az ya, alırsın 2 mermi.
Hı. Oğlum. Ya fazla para ne ya?
Ben çekiyorum anasını satayım.
Nereye çekiyor?
Abi bir atsana.
Ne lan buna baksana.
O ne abi? Ha, 6000 var. 3000'e düştü. Allah.
Oha.
Short var short. Short var.
Sisi kim attı? Sis attılar buraya.
Short ben attım da short giriyorum. Girdi short.
Tünel var.
Ben AWP çekeyim senin yüzüne.
Nereye sıkıyorsun oğlum?
O Esat Bey'de bir bok var kanka.
Ben
Oğlum iki tane AWP'leri var adamların ya.
İki tane almış.
Var var.
Arkanda var.
Siktir git.
B'den geliyor.
<laughs> Lan.
Arkanda var dedim ya lan, duymuyor musun?
Allah.
Bunu da. <laughs>
Geldi geldi geldi.
Gözlerinde bir daha var, bir daha var.
Alt tünel alt tünel alt tünel alt tünel.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel gel.
Geldi.
Oğlum bunlar yerimi nereden biliyor benim? Hepsi üstüme rushladı orada.
Nereden? Gidiyorum.
Lan vurdu ya.
Ama ne yapacaksın adamlara?
Lan 3 vuruş 20.
Götünü mü keseceksin?
Hayır. Daha en baştan direkt oraya koşmaya başlamış hepsi.
Böyle olur kardeşim. Asu AWP almayacaksan bana AWP at da sen bıçak at.
Ama ben silah çektim.
Ona yapıp param kalmadı ya.
Evet.
Adamın amına koydum.
Dark geliyor yine.
Short gel.
B flash geldi. Tünel var.
Oğlum bu skin ne?
Lan oradan ne oldu?
Mid rushlayacak.
Ananı avradını.
Oğlum.
Korktum.
Nerede söyle.
Çok. Girdi girdi.
Şunu al abi. CT mi var lan?
Ya anasını avradını sikeyim.
Tunga. Short girdiğini neden söylemedin?
Üstümüzde.
Dalga mı geçiyorsun? Çocuğu? Ha,
Yo, benim sesim geliyor oğlum.
Demeli.
oyunum.
Ya siktirin gidin amına kodum.
Aynen sikerim.
Sen B'de ne arıyorsun? Sen B'de ne arıyorsun?
Tavşan gibi teke teke gidiyordum. Karşıma çıktı bir anda. Korktum. Neyse zaten 8.50 kısa oyun.
Bence de.
Bunlar Smurf hesap falan mı kanka?
Kanka <laughs> Nova 4 yüzünden büyük ihtimalle bunlar.
Seviye 0 diyor oğlum. Adam böyle bir şey var mı? Birinciler 0 seviye diyor.
Atalar orada.
Var.
Short'u tutamıyoruz oğlum. Short.
Short girdi. Short girdi bile de. Kanka seviye 0 diyor. Ben inanmıyorum. Seviye 2.
Smurf olabilir ya.
Seviye 3.
Çocuğu nereye gidiyor?
Bir şey deneyeceğim kanka dur.
Allah, Hasan'a pompalıyı vermeyecektiniz.
Arka ağzı var mı lan?
Bak bak bir de no scope atıyor.
B'de ya. Smoke denedik de olmadı.
<laughs>
<laughs> Ya adamı pompalıyla tepki.
O
Amına kodum yeniliyor daha adam vurmaya çalışıyor. Lan Ace mi attı?
4 kişi kestim. <laughs>
4 mü Ace miydi ben?
Şey, Ali onu bana at kanka.
Çocuğa. Çocuğa.
Ha?
Onu ne yapacaksın amına koyayım? Bunu al.
Oğlum o Ali'ye at verecektim de neyse. Tamam. Sana Ali.
Bak pompa aldırtmayacak zaten.
B rush mı gelir lan? Görmedim çünkü bu sefer Dark.
Olabilir.
Gel
Long.
öyle.
abi B'ye gel. Yo.
Long lan long.
Mid var.
Long rush.
Allah Muhammed aşkına gelsin.
Mid var bir tane.
Ananı avradını sikeyim arkamda.
Short girdi. Geri döndü beni vurdu.
Lan şunu al, alsın bir de Allah.
Var bende var.
Ne abi? Ne?
Ya siktir git ya. Çıldıracağım şimdi amına koyayım.
Kanka Smurf hesap dediğimiz şey değil mi? Adam normalde global ama sıfırdan hesap açıyor online.
Adam normalde orospu çocuğu. Adam normalde orospu çocuğu. Geliyor kanka oynuyor.
Neyse.
Hepsi var.
Ben biraz sinirlendim.
Yo sinir değil yani, gelip burada kendi seviyende olmayan adamla oynamaktan zevk alıyorsan orospu çocuğusun.
Siktir git. Bu da beni vurdu.
Ben de onu
Ah piç, ne oldu? Öyle kanım yerde kalmaz lan. Kanka taşağına koyayım.
ananı. Bit var bit. Ben şurada.
Amına koyayım 15.
Oğuz kanka o kadar lan kanguru gibi zıplıyor amına koyayım ya.
Kim?
Oğuz kanka.
Short giriyor.
Kafamdaki hareket.
Sağda. Upper sağ.
Long var.
Bakmadım abi.
Short boş değil mi?
Ben geldim.
Long var.
Bakamıyorum. Şu an bakamıyorum şu an.
Siz long gelin.
Bilgisayar.
Geldi. Bir de geçiyor.
Ha, mid var.
Ulan! Ses vermeden gelen ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Biri long tarafı.
Long long.
Biri short, biri long.
Long'dan geldi.
Gelemem.
Bir tane daha var orada.
Anasını.
Yok yokmuş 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 yokmuş. Tamam. Bu adammış.
O short'taydı en son.
Diğeri short'taydı en son.
Ben orada kestim.
Ki beni vursa şurada.
Lan rampadaydı. Uy.
O arada hile abi.
<laughs>
Hile abi.
Şamarı yedi.
Raporla raporla.
Report
Şamarı yedi.
Report abi. Ben hayatımda böyle vuruş görmedim.
RT ne lan?
<laughs> Gel gel beyaz sık.
Kanka bu arada hile olan benim ama. 8 %87 headshot oranı.
Gel gel. Niye geldin mi? Hadi abiler.
Geliyorum abi. Alt tünel var.
Kanka böyle rush yapma.
Aman.
Tünel var.
Alt tünel geldi oğlum.
Duydum.
Oradan görür ya. Oraya çık.
Lan yardım et kanka. Adam götünü yedi peşine.
Lan gelir diye bekledim. Orospu çocuğu gelmiyor ya.
Kapı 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 kapı.
Sağda sağda. Sağda.
Dur şuradan da geliyor.
Solda geldi.
Lan ne? Buraya niye bakıyorsun ya?
Sağ kapı sağ sağ arkanda.
Sağda sağda.
Ay ben amına sok.
Kulaklığımı takmadın lan.
Var kulaklık da. İkisini birden duyuyorum ben de hangisine dönsem diye.
Neyse beklemiyorum.
Amına kodumun çocuğu diyorum ya, kendinden düşük ligdeki adamla oynamaktan zevk alıyor.
Bir alt tünel olabilir.
Sisin içinde abi. Sen ciddi misin ya?
O vurdu mu?
Sisin içindeydi o adam ya.
Gelsene.
Bas B bas B bas B bas. Gel gel ben de.
Altın nerede bir? 53 vurdum.
Oy. Ha. Tünel tünel.
Bir daha geldi lan.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Bir geldi ya.
Ben ikinciyi beklemiyorum.
Kapıdan diye bekliyordum da. Şu an kaçtın.
Long P90'da mı açayım?
Aç.
Gel lan. Gel açalım.
Açanlar kaçıyor bebe.
At flash aç.
Benimki geç olur, atmadım ben.
O ne oğlum? O ne oğlum? O ne? Kanka böyle bir flash yok mu?
Araba. Araba araba. Araba lan.
Kayıtlar var.
Burada.
Vur abi.
Abi bir şeye baksın, short baksın, kuruyor.
Bir short olabilir.
Long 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 long.
Oğlum Dark var.
Ne oluyor lan?
Dark diyor.
Saat var.
Dark ne ya? <laughs> Şey.
Bak ne ninja adam. Long var
Ninja Anas.
Long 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 geliyor.
ninja.
Eline sağlık. Lan adam lan. <laughs> Adam be.
Yok lan bir şey yapmadım ben.
Ne yapmadın?
Canları az zaten.
Hayatta kalman yeter anasını satayım.
Ali abi bir AK atar mısın? Ne yapayım lan ben bunu? Ne yapayım lan ben bunu?
Ben P90 oynayacağım.
Olsun hatırlat.
Madem siz orospu çocuğusunuz. <laughs> Neredeyse şey diyecektim yanlışlıkla, biz de öyle oluruz diye.
A tünel. Oğlum o flash'ı kim attı?
Devam.
Ben bu oyunu.
Oğlum vuramadın mı işte?
Devam.
Oto ne yapıyorsun lan?
Vuruyor.
Kanka şuraya kuruyorum, koruyun. Biri short'a baksın.
Kur kur.
İkinci şorta baksana kanka.
Ben longa gidiyorum. La oğlum longa gidiyorum dediğim anda adam çıkmaz ki ya.
Of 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 of.
Gördün değil mi gibi? <laughs>
Oo efsaneviydi.
Bu ne ara buraya geçti lan?
Sağda. The fuck.
Ben
Let me win ya. Geri zekalı. Niye bir levellik hesaba giriyorsun o zaman? Orospu çocuğu. Ana hesabınla oyna.
Anı sikerim. Nasıl? <laughs>
Ne ara geçtin amına koyayım? Bir tek kimse baba. B boş, B boş.
Gir.
Alo.
Alo.
Ha, şimdi geliyor.
Allah kahretmesin. Yarım saattir info veriyorum.
Kendi kendine mi konuş?
Alt tünel diye amına.
Volkan'da
Lan girdi. Girdi lan. Sağda sağda.
Var ya.
sağda sağda kanka sağda.
Ama.
Yani
Sen ciddi misin?
Kör oldu, kör oldu.
O adama kaç vurdu abi? Sen ciddi misin?
kör oldum.
Kanka adamın üstünde mermiler.
Bari.
Gözlerim.
Varile gitti mermiler.
Amına koyayım.
Oğlum bu eskinin pahalı kasası değil miydi lan?
Neyse kasa aldık.
He.
Değil mi?
Aynen.
Bana niye oto veriyorsun? Amına koydum.
Sana oto mu verdi lan? Bize niye gözükmedi?
Bizde gözükmüyor.
Yok kanka şey.
Aynen.
Elde tutan var ya.
Şu anki ekranda.
Ha.
Ha.